Veliefendi Hipodromu'nda yarış heyecanı devam ediyor değerli izleyenlerimiz. Günün 6. koşusu Fethi Atan koşusunu geride bıraktık. Koşu 3 numaralı Koca Seyit Jokey Ali Yıldız'la kazandı. Tebrik ederim.
Ben teşekkür ederim.
3'te 3 oldu.
Evet, güzel bir birincilik oldu. Açıkçası yarıştaki en büyük rakibimiz Time Lord yarıştan çıkınca biraz inisiyatife kaldı yarış. Çünkü önde tempo yapacak başka bir at yoktu. Ben de start çıkışına göre, start verildikten ilk 100 metreye göre bir hamle yapacaktım.
Biraz çekişmeli bir mücadelede oldu.
Ya aslına bakarsanız düzlükte çok fazla bir çekişme olmadı. Çünkü Koca Seyit yanına at geldiği zaman böyle daha farklı koşuyor. Yanına at gelmesini bekliyordu. Karşı taraflarda biraz karmaşıklık oldu. Yani önde giden atın kimin gideceği belli olmuyordu. Çünkü az atız ve yarış çok hızlı gitmiyor. Yarışta önde kaçan at starta girmedi, yarıştan çıktı. Dediğim gibi start verildikten sonra ön tarafa çok fazla gitmeyi tercih etmedim. Çünkü rakiplerim benden daha seri oldukları için. Düzlüğü beklemeyi tercih ettim ve düzlükte de düzlüğe çıktığım anda da çok rahat bir boşluk açıldı açıkçası ve o boşluğa da çok rahat bir şekilde girip düzlüğe önde çıktım. Son anlara kadar fotoya yaklaştıkça Cefe de Cefes içimdeydi. Sonlara doğru dışıma tekrardan geldikten sonra biraz açıkçası stres yaptım. Ama dediğim gibi Koca Seyit yanına at gelmesini bekliyordu ve Cefe de Cefes, yani rakibimize hissettiği gibi tekrardan sprintini arttırarak rahat bir birincilik oldu. Kamçı bile kullanmayı tercih etmedim. Öyle.
İzlemesi zaten keyifli bir mücadele oldu. Bol şans diliyoruz. Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.